Diğer yandan Zonguldak Valiliği Çaycuma'da işlenen Hasret Akkuzu cinayeti ile ilgili son durum hakkında açıklama yaptı. Cinayet zanlısının yakalandığının belirtildiği açıklamada şöyle denildi. Zonguldak ili Çaycuma ilçesi Perşembe Beldesi Kızılbel köyünde ikamet eden Hasret Akkuzu'nun ailesi tarafından 13 Ekim 2025 tarihinde kayıp başvurusunda bulunması üzerine kolluk kuvvetlerimizce arama çalışmalarına başlanmıştır. 19 Ekim 2025 günü saat 11 sıralarında Helvacılar Köyü yakınlarında bir su kuyusu içerisinde bir şahsa ait cansız beden bulunduğu yönünde ihbar alınmıştır. Olay yerine intikal eden olay yeri inceleme, AFAD ve SAK ekiplerinin ortak çalışması sonucunda cansız beden saat 15 sıralarında kuyudan çıkarılmıştır. Yapılan inceleme neticesinde bulunan cansız bedenin kayıp Hasret Akkuzu'ya ait olduğu saat 19.15 itibariyle ailesi ve yakınları tarafından teşhis edilmiş olup, maktule ait cansız beden gerekli incelemeler yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmiştir. Çaycuma Cumhuriyet Başsavcılığınca adli soruşturma tüm imkanlar kullanılarak titizlikle yürütülmektedir. Zonguldak İl Jandarma Komutanlığı'nın Aydın İl Jandarma Komutanlığı ile yürüttüğü koordineli çalışmalar neticesinde 22 Ekim 2025 tarihinde olayın şüphelisi DB Aydın ilinde yakalanarak gözaltına alınmıştır. Şüpheli işlemleri sonrası adli makamlara sevk edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.